Herkese merhabalar. Burada dahil olduğum bir WhatsApp grubum ve bu grupla yaptığımız çeşitli gezilerimiz var. Bu gezilerden birini size aşağıdaki dörtlüklerle anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bu videolarımda bana destek olan arkadaşın da hikayesi bu dörtlüklerde geçiyor. Umarım beğenirsiniz. Kitap kulübü gezisi. Yazılımcıdır kendisi. Türkiye'den yeni gelmiş. Çok kafa birisi. Aynı yere oturduk. Kokudan boğulduk. Sonunda bu kokunun sebebini biz bulduk. Kendinden şüphelenmiş. Benim gibi pimpirikli. Kaynağını bulunca başladı sohbet zinciri. Oradan buradan her şeyden. Sohbetimiz derinden. Emirhan yürekten dinliyor. Durur muyum söylemeden? Yazar çizer çalarım. Gezer görür sorarım. Oynamayı çok sever. Dörtlüklere dalarım. Beni bol bol dinledi. Fikir çok gecikmedi. YouTube'a, Instagram'a koy da kalsın ebedi. Yeni neslin gözdesi. Fikirler çok sevilesi. Açarsan bana kanal, başlarım ben hevesli. Dedim ve gaza geldim. Nasıl yapacağımı bilemedim. Bu dörtlükler başlangıç. Kendine inan, Fatoş yola çık. Emirhan bana fikir ver. Fatoş sana şükür eder. Bu benim kendi tarzım. Haydi bana yine gaz ver. Dedim ve ilk şiirimi sizinle paylaştım. Devamı gelecek.